Yok böyle bir şey. Hadi koş. Hadi. Hadi. Koş. Hadi bakalım.
Hadi oğlum, geçin beni.
Hadi. Hadi oğlum.
Kaç be, 50 ile gidiyorum lan, maşallah iyi koşuyor.
Baba baba baba. Ulan hayvana bir dokunsa düşer şimdi ha.
Yok, bilerek yolun Yok, yolun sağ tarafını atmaya çalıştırıyor da artık.
Bak buna bir araba değsin düşer bu yana. Dur dur yavaşla da en azından biz şunun arkasına geçelim. Biz vurmayalım bari.
Hala gidiyor bak.
Polat.
Ha.
Yavaş.
Yavaşladık da abi daha ne? Herkes kamerayı çekiyor baksana.
Yok oğlum, yok, yok.